Kastamonu ilimizde yetmiş üç tane anıt ağacımız, altı tane tescilli mağaramız bulunmaktadır. Bunlarla ilgili farkındalığı oluşturmak ve Kastamonu ilimizdeki doğal hayatı da doğal güzellikleri de tanıtmak istedik. beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde böyle bir fotoğraf sergisi düzenledik. Şimdiden herkesin beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde kutluyoruz ve sergimize bekliyoruz. Kastamall A V M'nin alt katında üç gün boyunca sergileyeceğiz. Herkesi bekleriz. Bu konuyla ilgili bir de kitabımız var. Doğal miraslarımızla ilgili. Bunları, buradaki anıt ağaçlarımızın yaşı, özellikleri, mağaralarımızın özellikleri nedir? Bunlarla ilgili bir de kitabımız var. Standımıza tüm Kastamonu halkımızı, doğa severleri bekliyoruz.